Aşkolar geldim. Geri geldim. Part 10'la geldim. <laughs> Şimdilik. <laughs> Şimdi. <laughs> Evet, biraz eğlenmeye başladık falan. <laughs> Cinayet çözerken bu kadar ya bilmiyorum, eğlenmeyelim, bu kadar neşeli olmayalım ya. Aa, neyse. Okuyoruz. İç muayenede ne var? Baş açılmış. Diyor ki saçları kaldırıldı. Çık çık. Saçları altında sağ temporal bölge ve oksipital lobda yaygın sekimozluğu bulundu. Hiçbir fikrim yok. Sağ temporal kemik ile oksipital lobun birleşiminde bir adet 9 mm çapında ateşli silah giriş defeti saptandı. Yani 9 santimlik. Kafası açıldı beyin. Beyincik çıkarıldı. 1250 gram tartıldı. Sağ temporal bölgede ve oksipital lobta 0.4 kalınlığı subdural kanama ve bütün beyincik düzeyini ilgilendiren özellikle beynin sağ temporal lobunda ve <sighs> ideal kanama saptandı. Kafa arkadaşlar yani kısaca vurulmuş. Çarpmanın etkisiyle de kemikler parçalanmış, o görülmüş. Harici muayenede de bir noda tarif edilen, yani bir de tarif edilen yarayı açan silahlı ateşli silah çekirdeğinin sağ temporal lob ve oksipital lobun birleştiği kısmında kafasına oksipital lobdan beyne girdi. Arkadaşlar hiçbir şey anlamıyorum şu an. Bende tıpça yok. <laughs> Ben de bu bilgiler yok. Saç deri altı ve beyin dokusunda kumaş lif kalıntısı ve bir adet ateş silah çekirdeği tespit edildi diyor. Saçlı deri altı ve beyin dokusundan kumaş lif nasıl yani? Beynimin altında kumaş ya da yok buradan kumaş yani. Acaba kafaya böyle bastırıp mı vurdu? Ses çıkmasın diye olabilir. Ama yine ses çıkmış. Boyun göğüs açıldı diyor. Boyun cilt altı, kaslar ve yumuşak dokular kanama ekimoz görüldü. Boyun organlarının tetkiğinde bilmiyorum hiçbir şey. Tiroid kartilaj ve boyun omurları çarpma etkisi sağlam değildir. Özofagus ve boş bulundu. <laughs> Arkadaşlar okuyamıyorum bile yani. Şöyle yakınlaştırayım, okuyabilen varsa anlayan şunları bana da söylesin. İsterseniz atarım belgeyi. Bende yok çünkü bunlar. Şimdi elimizde ne var? Bir banka hesapları var.
Şimdi Sabri Karaduman ne yapmış? Ayın 4. ayın biri bu. Diyor işte Pervin Genç'e para yollamış. Kim bu bilmiyorum. Ama bence tanımadığınız biri. Yeşil Yapı Matkap Ankara. Oraya bir şey olmuş. Çıkış yapmış. Şahin Korkmaz'dan para gelmiş 30K. Ortağı olabilir. Kardeşler kuyumculuktan gram altın almış. 6000 TL. Gram altın bu kadar mı ya? İmkansız yani. Gram altın bu kadar. Kaç gram almış <laughs> acaba? Yani. Nokta silah KVA ATP C Airsoft tabanca. Bir tabanca alınmış 1779 TL'ye. Aynı tabancadan bir tane de almış. Yani iki tane tabanca var şu an onların elinde. Bu Sabri alıyor bunları bu arada. Nokta silah bu şey mağazanın adı. 26 7.65 milimetrelik şey almış mermi. Yani bu sizin silahınız değil anladığım kadarıyla. Kızın kafasına tak eden onu anladık. Sonra pide dünyasında yemek yemiş. Sonra Selin Kapsal'a para yollamış ve Elif Akman'a para yollamış. İkisine de 25'er K yollamış. Elif anında geri yollamış. Aferin kız sana. Ertesi gün yollamış. Selin almış parayı ama bunu bize söylemedi. Bunu bize haber vermedi. Hayır onlardan hiç haberim yok dedi. İnsan der para aldım der. Her neyse. Sabri uçak bileti alıyor Almanya'ya. Bak burada doğru söylemiş. Ayın 6'sında alınmış. Yani öldüreceğini düşünmemiştir herhalde diye inşallah umut ediyorum. Sonra Sabri maması eldiven almış. Temizleme malzemesi almış. Bilmiyorum. Neyse. Onur Ünver bu nişanlımız. Ne yapmış? Hepsi buradan yüzük almış. Evlilik teklif edecek gerizekalı. Ayın birinde. Yo, evlilik teklifi zaten etmiş o nişanlı. Hediye aldım falan filan dedi. O işte barışmak için herhalde. Köfte yemiş. Mehmet Ünver para yollamış beyefendiye. Babası hala bakıyor çocuğa. 8.000 yollamış harçlık. Aa, aldığı yüzük de bir şey olsa 450 TL'lik bir şey almış Haspan. Kesin babasına 8K dedi. <laughs> Orada öyle kapmaya çalıştı parayı. Alışveriş yapmış. Temizlik malzeme kezzap almış. Ne alaka kezzap ya? Tam olarak kezzap ne alaka? Sonra bir tane de çanta almış. Valiz almış. Yurt dışına mı çıkacaktı acaba? Neyse bunu geçiyorum. Elif market alışverişi yapmış. Elektrik faturası ödemiş. İnternet bağımlısı, yani pardon internet diyorum. İntihar düşünen kızın dertler. Elektrik faturası ödüyor. <laughs> Market alışverişi aynen. İntihar düşünürken de bunlar gelir aklına. Neyse. Yunus Akman'a yollamış. Yunus.
Yunus Akman kim ya? Babası tabii ki de ya. Ya arkadaşlar soyadından da mı çıkartamadın be kızım derler adama ya. <laughs> 1000 TL yollamış babası. Sonra Sabri yollamış parayı. O da Sabri'ye geri yollamış 25K'yı. Okey to diyoruz. Sonra bu da tabanca almış. Geco 45 sant 45 ACP 230 gram tabanca mermi. 70 TL'lik bir şeymiş bu. Bu arada bunlar ne kadar ucuz şeyler ya. Karaca Market. Arkadaşlar <laughs> marketten alınabilen bir şey mi bu yani? Ne anlatıyorsunuz siz? Ama bu onun tabancası değil bence kafasına vurulan. Onu geçiyoruz. Sonra Merve Keten'e para yollamış. Hem de intiharından önce. İntihar dediğimiz şey. Bildiğiniz 16.48'de para yollamış Merve'ye. Ve Merve o gün ona ulaşamadığını söylemişti. Nasıl olabilir yani, o gün ona ulaşmışsın bebeğim sen. Belli ki ulaşmışsın ki sana para geliyor. Neyse şurada zaten telefon görüşmeleri de var. Onu da şey yaparız. Akın ne yapmış? 9 mermi almış. Hem de 9 santimlik, yeni 9 çapında. Ama bu çocuk çok mermi almış yani. Ama çoğu zaten 9 santimlik boyunda tabanca almış. Bak, nişanlıda bir şey var arkadaşlar. Nişanlıda bir şey var. Merve'de ne var? Akın'a para yollamış. Yok, Akın'dan para gelmiş ona. 250 TL hiçbir şey. Mavi kadın giyiminden alışveriş yapmış. Sonra Turan Keten'e para yollamış. Turan Keten'den de para gelmiş. Trendyol'dan alışveriş yapmış. Batı kuyumculuktan takı almış. Elif'ten para gelmiş. Selim Güngör'den para gelmiş. Babişko sonunda herhalde. Aa pardon, bu Ayşe'ye geçmişim ben. Sorry, sorry, sorry. Ayşe'ye geçtik. Ayşe'ye Selim'den gelmiş. Babadan yani. Arkadaşlar şu an yani ben anlamıyorum birazcık. Böyle tek tek okuyarak gidiyorum ama. Bu da Burak Şen'e para yollamış bu arada. Ayşe ne alaka? Sen niye buna para yolladın? Sana kocan yolluyor, sen ona yolluyorsun. Alışveriş falan yapmış yani. Aslında Ayşe'nin şeyinde bir şey yok. Bunu geçiyorum. Erkek parfümü falan almış. Berkay ne almış? Hiçbir şey arkadaşlar. Berkay'da hiçbir şey yok. Anca bir tiner almış yani çocuk. <laughs> Yani bunu kapatıyorum artık. Ya olmadı yarın devam ederim. Bilmiyorum. Şu an o kadar bence yani bilmiyorum. Bir telefon konuşmaları kaldı. Bir de bu kaldı. Bence yarın devam edeyim. Yarın bitireyim. İpucunu da açarım.
Daha fazla video atmayayım çünkü 4 video oluyor üst üste ve izlemesi de sıkıcı oluyor. Zaten bugünkü şeyler biraz sıkıcıydı sanki yani ifadeler. O yüzden bilemedim. Ama devam etmemi isterseniz video yüklendiğinde bana yazın. <laughs> Yarın atacağım büyük ihtimalle devamını. Hepinizi öptüm. Görüşürüz.